OEDAŞ'tan Enerji Dolu Fikirler Yarışması. OEDAŞ Ar-Ge Departmanı'nın düzenlediği Enerji Dolu Fikirler Yarışması'nın kazananlarını açıkladı. Yarışmaya kırk beş çalışan altmış iki proje fikriyle katıldı. OEDAŞ Genel Müdürü Fuat Celepçi, OEDAŞ Direktörü Muzaffer Yalçın, OEDAŞ Ar-Ge Grup Müdürü Ural Halaçoğlu, Elder Koordinatörü İlkem Alpay ve Elder İş Geliştirme Analisti Sude Büyükmumcu'nun da katılımıyla düzenlenen törende ilk üçe giren projeler belirlenerek proje sahiplerine ödülleri takdim edildi. Yarışmanın amacı, teknolojik, ekonomik ve çevresel açıdan sürdürülebilir çözümler üretmek, Ar-Ge ve inovasyonu teşvik etmek, enerji sektöründeki dönüşüme katkı sağlamak. Kazanan projelerimiz, birinci projemiz, elektrik dağıtım şebekesinde otonom keşif sistemi ile Kadir Ertunç oldu. İkinci projemiz, saha operasyon süreçlerinin iyileştirilmesiyle Süleyman Er oldu. Üçüncü projemiz, soket bağlantılı sokak aydınlatma aparatı ile Mustafa Sevin ve Beyhan Aktaş oldu. Gelecek planlarımız: kazanan fikirlerin projeye dönüştürülmesi, yarışmanın kurum dışına taşınması, enerji sektöründeki büyük dönüşüme katkı sağlanması. Bu yarışma neden önemli? Çalışanların yaratıcılığını ortaya çıkarmak, şirkete yenilikçi çözümler getirmek, enerji sektörünün geleceğini şekillendirmek. Bu tür yarışmalar düzenlememizin sebebi Ar-Ge ve inovasyona verdiğimiz önem sektörde örnek teşkil ediyor. Kazanan projelerin hayata geçirilmesiyle birlikte enerji sektörü için önemli kazanımlar elde etmek.